Hiç sönmeyecek, gitti, o dönmeyecek. Niye baksam, niye işitsem bana bir dert oluyor. Kemanımla ona bir ses verebilseydim eğer, bu sesimle ona ersem bana dünyaya değer. Ne yazık ki deniz engin, şu ufuklar örgün. Bin elemle doğuyor her yeni gün. Yarın olsun bu karanlık günün elbet gelecektir sonu. Kalbim özlüyor onu.
Benim çorap. Hemen doldurdum, yolladım. Hemen doldurdum. Başkanım ayın 13'ünde oyunumuzu bekliyoruz. Takım başka bir yerde olur. Siz olmazsınız. Anneannesi.
Başka bir şey, Alev Avanoğlu.
Kursumuzdan esasında Belediyenin verdiği kurslar yararlandık bu hale geldik. Burada. Bunlar benimkiler. Ben deniz aşığıyım. Deniz kestanesi ve mercan.
Rüya burada. Rüya burada yine Sesi'nin seramikleri. Evet, orada da var başka. İmam geldi burada.
Rönesans ressamları en beğendiğim.
Güzel. Çok güzel değil mi? Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ha, Gürcistan, tamam, Gürcistan.
Şu var ya, şu sürrealist bir çizgiyle bütünleştirilmiş. Çok güzel. Haber verdim arayacak diye bekliyorum. Teşekkür ederim.
En son çıkan.
Evet ve ondan önceki şiir. 19 kadın yazar, toplumsal farkındalık adına yazdığımız bir kitap. Sonra çocuk kitaplarımız var. Yılında. 93'te
Başkanım, bu arada Marmaris'imizde bir şarkı sözü yazarımız var. Yanında Didem Meral. Evet, meşhur olacak. Albümlere girmeye başladı şarkıları.
Coşkun Sabah.
Vallahi cidden.
Derya Pınar Şarlak Mayıs'ta albüm çıkartacak. Sinan Özşeker ve benim ikimizin imzası olan bir şarkı. Coşkun Sabah'la da ortak bir eserimiz var. İnşallah o da yaz sonu piyasaya çıkacak. Güzel bir albüm.
Ne oranda iddialıyız? Hatıram olsun egale edecek miyiz?
Hatıram olsun. Hatıram olsun'a yaklaşacak.
Egale edecek miyiz?
Evet başkanım, hatıram olsun'a yaklaşacak.
İnşallah. Evet.
Yani o bir hatıram olsun olamaz ama ona yaklaşacak o tarzda.
İnşallah.
Evet, inşallah. Güzel bir çalışma yaptık birlikte.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Şurada.
Ha, beyaz kalem ondan. Merhaba, ben Oya Dirikcan. Marmaris Kent Konseyi Kadın Meclisi Yürütme Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda Marmaris Kadın Ressamlar ve Yazarlar Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım. Şimdi bugünkü etkinliğimiz 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Etkinlikleri bugün başladı Marmaris'te. Ay boyunca da sürecek. Çeşitli dernek isimleri altında. Şimdi bu hafta ayın 13'üne kadar çeşitli derneklerin de desteğiyle ama Marmaris Kent Konseyi Kadın Meclisi olarak yapılan etkinlikler var. Yarın Kadın Platformu'nun düzenlediği bir yürüyüş var.
Bu akşam bu sergi açılışımızdan sonra büyüklere masallar var. Günnur Başar hocamız anlatacak. 10 Mart akşamı bir kadınlar korosu var, konserimiz var. Ayın 13'ünde tiyatro gösterimiz var. Oyunun adı yok, Selma Sonat yönetiyor. Kadınlarımızın, Marmaris'te yaşayan kadınlarımızın oynadığı bir oyun. Tüm Marmaris yaşayanlarını bekliyoruz. Tabii gün içinde farklı etkinlikler de var ve tabii Yelda Karataş, şair arkadaşımız İstanbul'dan ekibiyle birlikte geliyor. Onun da bu hafta içinde, sanıyorum o da ayın 11'indeydi. Bir şiir etkinliği olacak yine Armutalan Kültür Merkezi'nde. Ayın 13'ünden sonra da Kali Merhaba Derneği'nin hazırlamış olduğu etkinlikler var. Ay boyunca Marmaris sanata, etkinliklere doyacak diye düşünüyorum. Tabii şöyle, Marmaris Belediyesi'nin tabii ki büyük katkıları var. Bu etkinlikleri düzenlememizde, bize bu salonun ayrılmasında yolumuzu açıyor. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz, Sayın Başkanımıza ve emek veren tüm ekibine. Şimdi burada sergide 41 kadınımızın eserleri var. Resim, seramik ve seramik heykel olarak eserler var. Yani burada öyle tahmin ediyorum ki çünkü sayılar artarak geldi. 41 kadınımızın 100 civarında eseri var. Onu söyleyebilirim. Sergimiz ayın 13'üne kadar açık.
İsmim Hatice Kekeva, Kadın Meclisi, Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanıyım. Bir hafta etkinliğimiz var. Sağ olsun belediye başkanımız ve belediyemiz bize çok güzel etkinliklerde sponsor oldu. Burada ilk önce pazartesi günü Marfot ve Maryad'ın ortaklaşa açmış olduğu Güzel Sanatlar sergisiyle başladık. Güzel bir koromuz, küçük çocuk koromuz eşlik etti. Dansımızla birlikte küçük bir pandemi şeklinde böyle pandemiyi atlatmak için güzel bir organizasyon yapmaya çalıştık. Sizleri her zaman bekliyoruz. Yarın akşam saat 16'da Kent Konseyi Kadın Meclisi ile birlikte bütün sivil toplum kuruluşlarıyla kurduğumuz kadın platformunda yürüyüşümüz var. Erbanelerle, zeybeklerle akşamına Filarmoni Derneği'nin konseri var. Çarşamba günü Orion Psikoloji Terapi Kliniği gelecek. Kadınlarımıza çok güzel bilgilendirmeler yapacaklar. Hem kadının kendi ayaklarında üzeri durması için küçük ilk yardım uygulamaları gösterecekler. Perşembe günü akşam Türk Sanat Müziği Kadın Solo Koromuz var.
Cuma günü çok ünlü bir şair Yelda Karataş ve arkadaşları söz, müzik, beste, hem bir program hem bir şiir dinletisi hem bir şarkı dinletisi şeklinde güzel bir programımız var. Cumartesi günü CHP Kadın Kolları'nın bir paneli var. Ona özellikle kadınlarımızın gelmesini çok isterim ve final olarak pazar günü akşam saat 8'de oyunun adı yok. Bir tiyatro oyunumuz var. Tüm halkımız davetlidir ve ücretsizdir. 22 tane kadın arkadaşımız hep birlikte oynadık. Selma Ankara Sonat hanımefendi yönetmenliğini yaptı. Hakkı Çopuroğlu müziklerini yaptı. Ben katılımlarından dolayı herkese çok teşekkür ediyorum şimdiden. Bence daha sonra da Kalimerhaba'nın da etkinlikleri devam edecek. Biz Mart ayını Kültür Sanat Kadın Ayı olarak düşünüyoruz ve böyle de devam etmesini istiyoruz.